Çok değerli Kızıl Elma Televizyonu izleyicileri, hepinize hayırlı geceler. Bugün 5 Ocak 2026 Pazartesi, yeni bir konuyla, yeni konu başlıklarıyla yine sizlerin karşınızdayım. Konulara geçmeden önce YouTube'da GÖKALP Cevdet DERECİ Kızıl Elma kanalıma abone olmanızı, izlemiş olduğunuz videoları paylaşmanızı, eşinizi, dostunuzu, yakınlarınızı kanalıma abone yapıp videoları izledikten sonra alarm zillerini açık tutmayı sakın ola ki unutmayın. Değerli arkadaşlar, yeni bir yıla girdik. Tekrar hepinizin yeni yılı kutlu olsun. İnşallah 2026 yılı Türk milletine hayırlara vesile olur. Güzel gelişmeler olur. Türk milleti ilimde, teknikte, ahlakta, maneviyatta her yönde yükselir, kalkınmayı yakalar. Dünya milletleri arasında en üst sıralarda yerini alır. Tabii bu bir senede olacak iş değil ama bir başlangıç olur. Bu başlangıcın hayırlara vesile olmasını Yüce Tanrı'dan diliyorum. Şimdi değerli arkadaşlar, Bilal Erdoğan'ı biliyorsunuz. Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın mahdumu, yani oğlu. Kendisini Sayın Cumhurbaşkanı olan babasının yerine layık görüyor. Gayet doğaldır. Her insanın bir arzusu vardır, bir yerlere gelme şeyi vardır. Tabii o bizimle bir olmaz. Hani insan olarak eşitiz, vatandaş olarak eşitiz. Onda bir sıkıntı yok. Çünkü her ne kadar Bilal Erdoğan Cumhurbaşkanı oğlu olsa bile vatandaş olarak aynı seviyedeyiz. Yani benimle Bilal Erdoğan arasında hiçbir fark yok. Çünkü devlette resmi bir görev yok. Tek bir farkı var. O da Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın oğlu olması. Yani diyelim ki ben yarışa girdim. Cumhurbaşkanlığı yarışına girdim. O tabii benden belki 100 gömlek ileride olacak. Niye? Hem tanınırlık açısından, hem Cumhurbaşkanı oğlu olma açısından, hem de maddi açıdan tabii yani. Bu işler siyaset parasız olmuyor. Neyse, ona geçelim. Şimdi Bilal Erdoğan gitmiş Konya'ya gitmiş. Orada Konyalara konferans verirken orada şöyle bir cümle sarf etmiş. Demiş ki eğer benim doktoram olmasaydı ben Suriye'de savaşıyor olacaktım. Belki de şu anda şehittim diyor yani.
Şimdi Bilal Erdoğan bu işleri gayet iyi öğrenmiş galiba. Gaz alma operasyonunu gayet, gayet iyi yapıyor. Bilal Erdoğan, seni tutan yoktu ki. En azından doktorana bir ara verirdin. Şehit olmak senin için çok önemli bir şeyse o zaman şehitliği doktorayı tercih etmen lazımdı. Neden doktorayı öne alıp da şehit olmaktan vazgeçtin? Veyahut da en azından giderdin orada bir iki kurşun atardın. Belki adımı gazi olurdun. Gazi olarak geriye dönerdin. O da senin için bir şeref payesi olurdu yani. Şimdi gaz almak, milletin gazını almak, efendim goy goy yapmak çok güzel. Bunu da gayet iyi beceriyor Bilal Erdoğan. İşte yılbaşının birinci günü millet belki uyurken o sabahın köründe önce gitti şeye Ayasofya Camisi'nde orada namaz kıldılar. İşte öyle oradan çıktılar o soğukta işte Galata Köprüsü'nde miting yaptılar. Galata Köprüsü'nde miting yapmak eğer Bilal'in hakkıysa, Bilal'in hiçbir resmi sıfatı yok. Bir parti başkanı değil. Sadece bir dernek statüsünde olan İlim Yayma Cemiyeti'nin başkanıymış. Yani İlim Yayma Cemiyeti başkanına eğer Galata Köprüsü'nde miting yapma imkanı veriliyorsa diğer siyasi partilere hayday verilmesi lazım ki CHP zaten istemiş, biz de miting yapalım demiş orada. Madem ki Bilal yapıyor biz de yapalım. Valilik demiş ki hayır demiş, bu sadece Bilal'in hakkı. Yani CHP'ye hayır, Bilal'e evet demişler yani. Zaten orası miting yapma yeri değil. Orası bir köprüdür. Arabaların çalıştığı, insanların geçtiği, işine, gücüne, efendim hastası vardır, başka şeyi vardır. Bir yere yetişmek, randevusu yetişmek ister. Yani orası çok işlek olan bir arterdir. Arabaların geçtiği, yolların büyük şeylerin olduğu arterlerdir bunlar. Buralarda hiçbir siyasi partiye miting yapma izni verilemez. Kim olursa olsun ya. Ama iş Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın oğlu Bilal Erdoğan olunca bütün akan sular duruyor. Hadi onu anladık. Hadi verdiler, olmaması geri verdiler diyelim ki. Pekala orada Beşiktaş, Galatasaray, Trabzonspor kulüp başkanlarını hangi sahiplerle, hangi mecbur duruma kaldılar da Bilal Erdoğan'ın mitingine gitme şeyi duydular. Gittiler de ne öğrendiler? Veyahut da ne kattılar oradan? Mesele o değil. Demek ki onlara karşı da bir baskı var.
Mahalle şeyi baskısı var. Siyasi baskı var. Diyorlar ki işte bu Bilal Erdoğan Cumhurbaşkanımızın mahdumu oğlu, ileride potansiyel Cumhurbaşkanı. Eğer şimdi burada bulunmazsa ileride hiç senin yüzüne bakılmaz gibilerinden bir mesaj verildi demek ki yani. Onlar da gitmek şey yaptılar. Durumunda kaldılar. Sonra orada kim yoktu? Hakan Fidan yoktu. Berat Albayrak yoktu. Bir de o en ufak damatlardan Selçuk Bayraktar yoktu. Ha demek ki bunlar da Bilal'in karşısında Tayyip Erdoğan sonrası kendilerini Cumhurbaşkanı adayı olarak görüyorlar. Yani bir yerde rakipler. Ha bu demektir ki eğer Sayın Cumhurbaşkanı sonrası bir adaylık mevzusu gündeme gelirse demek ki o zaman AKP'den en azından dört başlı bir Cumhurbaşkanlığı adayları çıkacak yani. Yarış bunların arasında olacak. Bunların arasında olacak. Yapılan ankete göre, yani AKP cenahında yapılan ankete göre parti içerisinde delegelerle, üyelerle, efendim partinin üst yönetimiyle yapılan ankete göre Hakan Fidan %38'de birinciymiş. Süleyman Soylu %22 çıkmış. Efendim Bilal Erdoğan da %14. Diğerlerini zaten kale almamışlar. Yani çıkmamış demek anketlerde. Yani Hakan Fidan Bilal Erdoğan'a 3 kat fark atıyor. Yani AKP'de. Yani AKP'liler Bilal Erdoğan'ın Cumhurbaşkanı adayı olmasını istemiyorlar. İstedikleri kim? Hakan Fidan. Hakan Fidan yani. Şimdi değerli arkadaşlar, bugün işte enflasyon oranı açıklandı. Hem yıllık enflasyon oranı açıklandı hem de Aralık ayı enflasyonu açıklandı. Zaten Aralık ayı enflasyonu genelde hep düşük çıkar. Neden? Yıllık enflasyon fazla çıkmasın diye. Bak göreceksiniz. Ocak ayı, yani 2026 Ocak ayının enflasyon oranı belki yüzde, yani TÜİK'in yapacağı şey %1,5, 2, bilemedim 3 civarında çıkacak. Çünkü doğalgaza, elektriğe zamlar yapılacak. O zamlar neticesinde Ocak ayındaki enflasyon %2,5-3 civarında çıkacak şeye göre, TÜİK'e göre. Şimdi yani bu enflasyon hesabını yapanlar hiç çarşıya pazara çıkmıyorlar mı ya? Bana göre enflasyon hesabı yapılırken Artan kira artışlarına göre, bir de temel gıda ürünlerine göre onlar baz alınarak yapılır. İnşaat malzemeleri baz alınarak yapılır. Şimdi Türkiye'de temel gıda enflasyonu sadece 6 aylık 6 aylık %50'yi geçmiş durumda. Mesela et bir numara. Şimdi Kurban Bayramı öncesinde, yani bir hafta olur, 2 hafta olur. Öncesinde kıymanın kilosu 630 liraydı. 600-630 lira yani. Ortalama 600 lira. Şimdi kıymanın kilosu aradan 6 ay geçmiş. Hadi 7 ay geçti diyelim. 7 ay geçmiş. Kıymanın kilosu, kuşbaşının kilosu 950 lira. Ne kadar artış olmuş 6 ayda veya 7 ayda? %50'ye yakın artış olmuş. Yani bu demektir ki bu hızdan gidilirse önümüzdeki 2026'nın Kurban Bayramı'ndaki et fiyatı 1200-1300 lira civarında olacak. 1100, 1200, 1300. Yani %100'e varacak. Bunlar hiç göz önünde alınmıyor mu? Yani bu enflasyon sepetinin içerisinde temel gıda maddeleri neden koyulmaz? İşte ENAG'ın yapmış olduğu açıklama. ENAG 2025 Aralık ayı enflasyonunu 2.11 açıkladı. Yıllık enflasyon %56.1 açıkladı. Yani gerçeğe en yakın enflasyon oranını ENAG açıklamış. O da tam değil yani. %100 değil. Gerçeğe en yakın. Şu an Türkiye'deki enflasyon inşaat malzemelerinde, temel gıda oranında en az %60, %80 arasında. %60, %80 arasında. Ya işte et en önemli verdim. Etteki artış oranı 7 aylık %50'nin üzerinde ya. %50'nin üzerinde. Şimdi değerli arkadaşlar, dünyayı sarsan çok önemli güncel bir konu var. Ondan da bahsetmeden olmaz. Venezuela Devlet Başkanı, Cumhurbaşkanı Maduro oldu Madara. Neden Madara oldu? Şimdi yüksek güvenlikli askeri bir tesisten Maduro'yu Amerikan Delta Force birlikleri hiç zayiat vermeden, kendi deyişlerine göre hani Biz şey öyle, Trump öyle diyor. Ne askeri araçlarımız ne de insan kaybımız vardır. Tereyağından kıl çeker gibi Maduro'yu yataktan karısının koynundan aldılar. Amerika'ya getirdiler. Şimdi bu nasıl oluyor ya? O zaman demek ki içeriden birileri yani bu Amerikan birliklerine yardım etmiş. Hani bir laf vardır şimdi. Hırsız içeride olursa kapı kilit tutmaz. E demek ki orada birileri Amerika'ya casusluk yapmışlar ve Maduro'yu ailesinden birlikte alıyorlar yüksek güvenlikli yerden. Orası hatta nükleer silahlar şeyiymiş, sığınağıymış. Yani nükleer silahlardan korunmak için sığınak. Yüksek güvenlikli sığınak. Oradan alıyorlar yatak şeyden. Demek kapıları birileri açmış. Hiç şey yapmadan karşı gelen olmuş tabii. Diyorlar ki işte 40-50'ye yakın orada zayiat var. Yani orada tabii karşı gelen de olmuş. Olmuş ki 50'ye yakın orada şey olmuş. 50'ye yakın. 50'ye yakın ölen olmuş yani. Neyse, Amerikan Delta Force, Amerika'nın yetiştirip yani Amerikalıların yetiştirmiş olduğu en yüksek birlikler bunlar. Yani bizim Özel Kuvvetler Komutanlığı'na eşdeğer. Öyle birlikler yani. Onları alıyorlar tereyağından kıl çeker gibi paketleyip gemiye bindirip Amerika'ya getiriyorlar ve Maduro'yu Amerika Birleşik Devletleri yargısının önüne çıkardılar. Şeyini de hazırlamışlar ya. Şaşırdım kaldım ben. İddianameyi de hazırlamışlar. Adam da Amerika'ya gitmeden iddianame hazırlanmış. Bizde de Ekrem İmamoğlu'nun şeyi iddianamesi bir senedir hazırlanmış değil. Hazırlandı, daha yeni hazırlandı yani. Yanlış söylemeyeyim. Hazırlanmış bir sene üzerinde. Şimdi adamlardaki hıza bak. Şimdi Maduro Amerika tarafından neden paketlenip Amerika'ya getirildi? Halbuki Amerika burada haydutluk yapıyor. Amerika'nın görevi mi? Onu oradan paketleyip de şeye getirmek. Demek ki kendisini dünya devi görüyor. Dünya jandarması görüyor. Bu yapmış olduğu %100 Amerika'nın yapmış olduğu bu şey %100 haydutluktur. Haydutluktur. Her ne kadar Maduro halkına zulmetse de onu halkını az sefil bırakmış olsa da Amerika'nın yapmış olduğu Venezuela'nın bağımsızlığını ihlal etmektir. Eğer öyle bir şey varsa Amerika'nın da altına imza attığı uluslararası ceza mahkemeleri var.
Amerika onu hiç takmıyor. Ben diyor takmam diyor şeyi diyor. Uluslararası Ceza Mahkemesi'ni, onun cezasını ben vereceğim diyor. O zaman niye imza attın altına? Bugün mesela İsrail Başbakanı Netanyahu da şey tarafından, Uluslararası Ceza Mahkemesi tarafından suçlu ilan edildi. Ve Amerika bunu yakalayıp Uluslararası Ceza Mahkemesi'ne teslim etmesi gerekirken teslim etmiyor. Ve Amerika'ya kaç sefer gitti. Trump'la görüştü. Onun desteğini aldı. Vesaire yani. Şimdi buradan şuraya geleceğim. Şimdi Amerika diyor ki sen suçlusun, senin cezanı ben vereceğim. Geçmişte bunun örnekleri de vardı. Mesela daha önce Panama şeyi vardı. Devlet Başkanı Noriega 1989 yılında Amerika birlikleri Panama'ya girerek Noriega'ya paketleyip şeye getirdi ve ölünceye kadar da Amerikan cezaevlerinde kaldı. Şimdi aynısını haydutluk yaparak aynısını Maduro'ya yapıyor. Maduro güya uluslararası uyuşturucu ticaretinin başıymış. Uluslararası uyuşturucu ticareti yapmaktan yargılanacak diyor. Bunun şeyi bir devlet başkanı yakalayıp da cezalandırmak ama bir ülkenin cumhurbaşkanını yakalayıp yargılamak aslında uluslararası ceza mahkemelerinin işidir. Bu Amerika'nın işi olamaz. Amerika kendi emperyal gücüne güvenerek bu haydutluğu yapıyor ve kafasına taktığı, beğenmediği ülkelerin liderlerini alıyor, paketleyip kendi gücünü kullanarak kendi ülkesinde yargılıyor. Bu bir yerde işgaldir yani, o ülkeyi işgal etmek demektir yani. Bunun başka izah tarzı yoktur yani. Şimdi yarın bir gün dünyanın ne olacağı belli değil. Başka emperyal güçler ortaya çıkar. Aynısını gelecekte aynısını Amerikan devlet başkanına yapsalar Amerikan halkı, Amerikan kamuoyu bunu kabullenebilir mi? Her ne kadar o ülkenin diktatör denilen şeyi, lideri, Cumhurbaşkanı her neyse, halkı bunu sevmese bile Amerikan bu tavrı karşısında liderinin yanında yer alır. Liderinin yanında yer alır. Şimdi madem ki Maduro paketlenip Amerika'ya getirildi, Şimdi biz Türkiye olarak Amerika'nın bir takım siyasi şeylerinden, dış politikadaki faaliyetlerinden rahatsızız. Neden rahatsızız? Şimdi Amerika bir takım terör örgütlerini, yani bizim PKK gibi terör örgütlerini biz terör örgütü demişiz ve bunu bütün dünya kabul etmiş. Amerika da bunu kabul etmiş. Amerika şimdi Türkiye'yi sıkıştırmak için Türkiye'nin güneyinde, Suriye'nin kuzeyinde otonom bir Kürt devleti kurulması için oradaki bölücü faaliyetleri her türlü desteğe veriyor. Bunu da yaparken gizli kapaklı yapmıyor. Aşikare yapıyor yani. Aşikare yapıyor. Şimdi Türkiye'nin kuzeyinde bir Kürt şeyi var. Orada Kürt devleti kurulmak isteniyor. Şeyde. Ve oradaki SDG, YPG gibi terörist unsurlara hem silah, mühimmat, eğitim, para gibi her türlü desteği veriyor. Ve oradaki teröristten başı Mazlum Abdi'yi de yarın bir gün onu tanıyacak. Türkiye'ye diyecek ki bak ben tanıdım bunu, sen de tanı. Sen de bundan iyi ilişkiler şey yap gibi baskı yapacak. Şimdi nasıl ki kendisi işte Venezuela'ya, işte Panama'ya yapmış olduğu gibi yarın bir gün başka devletler de sen dünyanın başına belasın. Artık senin yapmış olduğu şey zulüm arş-ı alaya çıkmıştır. Tutar birisi de Trump'ı kaçırırsa, paketleyip kaçırırsa bu dünyanın barışı için çok kötü örnek olmaz mı? Olur. Şimdi şöyle bir şey düşünelim. Şöyle bir şey düşünelim. Şimdi Türk devleti nasıl ki kendisinin Delta Force denen bir askeri birliği var. O gitti şeyi Maduro'yu paketleyip şeye getirdi. Amerika'ya getirdi. Bizim de şimdi Özel Kuvvetler Komutanlığı personeli, o yetişmiş birlik ki Delta Force'yi yarışmaları da kaç sefere madara etmiştir ve geçmiştir. Bizim özel kuvvetler dünyada bir numara. Delta Force diyorlar ama Delta Force bizim özel kuvvetlerin yanında Maskara oldu yani. Şimdi gidip orada Beyaz Saray'dan Trump'ı paketleyip Türkiye'ye getirse ve Türk mahkemelerinde şu suçlamadan siz ey Trump Türkiye'nin kuzeyinde bir Kürt, Türkiye'nin güneyinde, Suriye'nin kuzeyinde bir Kürt devleti kurmaktan, onlara her türlü desteği vermekten Türkiye Cumhuriyeti mahkemelerinde bölücülükten yargılanacaksın dese ne yaparım Amerika? Ya bana kimse dokunamaz. Ben dünya deviyim. Hep böyle gitmez yani. Yani olacağından değil ya. Yani böyle bir kafamda böyle bir ironi meydana getirdim. Yani olacağından değil. Halbuki tereyağından kıl çeker gibi özel kuvvetler gider, ister APO olsun, bilmem ne olsun, onları yakalayıp Türkiye'ye getirir. Siz bakmayın işte 40 senedir devam etti. PKK terörü hala devam ediyor. Şeyimize, kıyımızda bir Kürt devleti kurulmaya çalışılıyor ve Türkiye bölünmeye çalışılıyor. Hainler hem dışarıda hem içeride. En tehlikelisi olanlar da içerideki hainlerdir yani. PKK'ya 40 yıllık destek verenlerdir. Halbuki özel kuvvetler onlara görev verirse, yani Türkiye için çok tehlikeli olan bir örgüt liderini tutar ya karısını kucağından veyahut da sevgilisini yatağından tereyağından kıl çeker gibi alıp Türkiye'ye getirir. İdam edilmesi gerekirse idam ettirir yani. Ama öyle bir Türkiye yönetenler öyle bir şey yok ki yani. Maalesef görüyorsunuz işte. İşte gidiyorlar APO'nun ayağına görüşmeler yapıyorlar. Çözüm süreci adı altında Türkiye'nin bir takım yerlerinin Kürdistan özerk bölgesi yapılmaya çalışılıyor. Allah'tan Türkiye Cumhuriyet Devleti'nde ordumuz var da duyarlı insan kitlesi var %50'nin üzerinde. Bunu yapmaya cesaret edemiyorlar. Yani şunu söyleyeceğim en son olarak. Dünya yuvarlak dönüyor. Olmaz denilen şeyler olur. Bir gün gelir Metehan'ın torunları, Fatih'in torunları, Başbuğ Mustafa Kemal Atatürk'ün seçkin birlikleri torunları tutar Trump'ı hanımının koyundan alır, tereyağından kıl çeker gibi getirir Türkiye'de yargılar. Bu gücü kuvveti var yani. Biz Venezuela değiliz. Biz Panama değiliz yani.
Sen şimdi ülkesinde sevilir veya sevilmez bir devlet başkanını hiçbir gerekçe göstermeden efendim neymiş, uluslararası uyuşturucu ticaretinin başıymış. Amerikan derdi şu, Amerikan derdi Venezuela'nın petrolünden çökmek. Venezuela bugün dünyada ki petrol rezervi en fazla olan ülkelerin başında geliyormuş. Daha önce ben Suudi Arabistan biliyordum ama Suudi Arabistan'dan da geçmiş. Yani uzmanların açıkladığına göre 302 milyar varillik rezervi var yani. Ki böyle bir ülkenin halkı sefalet içerisinde, yokluk içerisinde ve temel gıda maddeleri almak için marketlerin, dükkanların önlerinde kuyruk oluşturuyorlar. Ha demek ki Maduro da bu ülkeyi iyi yönetememiş, yönetmemiş. Halk sefalet içerisinde. Zaten bütün diktatörlerin bu acılı sonudur bu. Ben isterim ki o ülkenin mahkemeleri, yüksek yargıçları suçlu olan diktatörleri yargılasın, alaşağı etsinler. Ama maalesef bir utanç vericidir bu. Yani Amerika'nın yapmış olduğu bu haydutluk asla kabul edilemez. Yarın bugün etme bulma dünyası onun başına gelen Amerika'nın başına da gelebilir. Şimdi son olarak şunu söyleyeyim. Şimdi Maduro Amerikan şeyini, yani yargısının elinde. Yarın bir gün oradaki mahkemenin şeyine çıkacak. Kimisi diyor ki Maduro itirafçı olacak. İşte bildiklerini anlatacak. Vesaire diyor. Yani daha şu an bir şey yok ama kuvvetle muhtemeldir ki Maduro itirafçı olacakmış. Yani uzmanların görüşü böyle. Hani Maduro itirafçı olacak ki fazla ceza yememek için. Şimdi eğer Maduro öterse, bülbül gibi öterse, şakırsa acaba kimler ishal olur? Hem dünyada hem Türkiye'de. Kimler Yusuf Yusuf yapar? Ben merak ediyorum acaba. Kimler Yusuf Yusuf yapacak? Ve program burada noktalarken hepinize hayırlı geceler diliyorum. Ne mutlu Türk'üm diyene.